Ani bir kararla Brüksel'e gidip PKK yöneticileriyle görüşen, ardından AB ve NATO'ya çağrı yapan HDP Eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş, Mardin ve Diyarbakır'da konuştu. Demirtaş, Türkiye Suriye'ye döner tehdidinde bulundu.
Gibi olmak istemiyoruz. Suriye gibi olma tehlikesi ve tehdidiyle karşı karşıya mıyız? Evet, karşı karşıyayız. Bu risk vardır.
HDP'nin Türkiye'yi felaketten kurtaran parti olduğunu iddia etti Demirtaş.
HDP'nin barajı geçmiş olması, %13'e ulaşmış olmasının Türkiye'yi nasıl büyük bir felaketten kurtardığını sokaktaki yurttaş anlıyor.
Demirtaş, şiddet yanlısı olmadıklarını öne sürdü.
Halkların Demokratik Partisi gerçek, hakiki bir halk partisidir. Gücünü halktan alır. Ne silaha dayanır, ne şiddete dayanır.
HDP Eş Genel Başkanı kan ve şiddet vurgusu yapmayı ihmal etmedi.
Orta Doğu'nun kan deryasına döndüğü şu günlerde, şu saatlerde bir ülkenin Cumhurbaşkanından beklenen şey bir kez daha süreci başlatmaktır.
Demirtaş konuşmasında bol bol barış söylemlerine sarıldı.
Barışı hemen, şimdi istiyoruz. Dün ne demiştik, dün ne yapmıştık buna bakmayacağız. En acil şey barış ihtiyacıdır. Ve derhal ellerin tetikten çekilmesidir.